Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin şehir tiyatrolarında ikinci sezonunun ilk oyunu bu akşam perdelerini seyircilerimize açtı. Ve bu güzel oyunun değerli oyuncuları şu anda yanımızda. Onlardan biraz yorumlarını almak istiyorum.
Yaklaşık bir ay, bir aydan daha biraz daha fazla bir hazırlık sürecimiz oldu ve gerçekten premier konuşmasında da ifade edildiği gibi her şey ince eleyip çok sık dokundu ve ben de ilk defa kendi şahsım adına konuşayım, bu kadar yüksek tempolu bir komedi ilk defa oynadım ve çok büyük keyif alıyorum. Umarım seyirci de keyif alır diye düşünüyorum.
Bizim için çok eğitici oldu. Çok çalıştık, çok emek verdik. Umarım da Tekirdağ halkı beğenir.
Hep beraber çok keyifli bir iş yaptık. İnceledik, sık dokuduk. İçinde olmaktan çok mutluyum. Tekirdağ Şehir Tiyatrosu'nda olmaktan mutluyum.
Oyunu çok beğendik bu arada. Ben Kuerda Performans Atölyesi tango eğitmeniyim. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nde tiyatronun bu kadar arka planda çalışan güzel ekipleriyle desteklenmesinden çok mutluyuz. Şimdiden başarılarının devamını dilerim. Tebrik ediyorum hepsini.
Oyuncular arasında bizim ekibimizde olan ve dans eden arkadaşlarımız da var. Onları çok tebrik ediyorum. Harika bir ekip kurulmuş. Büyükşehir Belediye Başkanımız Kadir Albayrak'a da bu anlamda çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Başarıların devamını diliyorum.
Valla çok güzel. Şimdi seyircilerimizle, Tekirdağ tiyatro severlerle görüşüyorum. Herkes mutlu, herkes memnun. Ve geleceğe doğru da herkes ümitli. Benim için en güzeli o. Bu karmakarışık oyunu Ömer Naci Topçu Hoca'nın Ray Cooney'nin iki perdeli komedi oyunu. Oyunu sergileyen oyuncuların hepsi oyunun bütün özelliğini benimsemişler. Hiç hata yapmadan çok güzel bir iki perde oyun sergilediler. Çok da hoşuma gitti. Öğrencilere dönük, çocuklara dönük de yeni oyunlar sergileyeceğiz. Ben çok umutluyum ve vatandaşlarımız da umutlu görünce daha da mutlu oluyorum. Hayırlısı olsun.
Vallahi çok güzel bir oyundu. Bütün Tekirdağlılar bu oyunu seyretmesini isterim. En azından bu kadar zor bir süreçte, bu kadar ekonomik koşulların ağır olduğu bir süreçte 2 saatliğine de olsa bunlardan uzaklaşmamıza neden olduğu için öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımıza tiyatroyu kurduğu için teşekkür ederek bunu da seyretmelerini istiyorum. Çünkü gerçekten harika bir oyun sergilediler. Ben oyuncuların hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.